İrem, e, Yalı Çapkını ile önce başlayalım. Yakın zamanda e, Sultan karakteriyle vedalaştın Yalı Çapkını'nda.
Başlayalım. Hı hı. Evet. <chuckles>
Başından alalım önce istersen. Neden Sultan karakterini kabul ettin? Neden sezonun ortasında veda ettin?
Ee, evet.
Hatta sezon başlar başlamaz hemen.
Ee, yani değişik bir karakterdi. Ee, güzel bir hikayesi vardı. Ondan sonra e, çok güzel isimler var, yani var hala da vardı derken e, dizi bu arada devam ediyor.
Tabii ki.
Gayet de hatta reyting birincisi olarak bildiğim kadarıyla çok e, beğenilerek devam ediyor. E, çok güzel isimler vardı, çalışmak isteyeceğim. E, çok tatlı yönetmenlerimiz vardı ve, ve güzel bir hikayeydi. O nedenle ben de tabii ki içinde yer almak istedim.
Ee, ben de şimdi Sakla Beni dizisindeyim. Yalı Çapkını ile birleşiyoruz biz de.
Hı hı. Evet, değil mi? Aynı şirketin, evet.
Evet. Ee, evet, hem aynı yapım şirketinde olduğumuz için şimdi hikayeler de biraz birleşecek gibi duruyor.
Hı hı.
Böyle karakterler de bir bir araya gelecek gibi duruyor.
Hı.
Repliklerimin içinde Yalı Çapkını karakterlerine göndermeler vardı.
Hı. Öyle mi?
Ee, ve aslında şöyle bir şey deneyimliyorum ben de oyunculuk kariyerimde. altı yıl ara verdikten sonra aslında karakterinde arızaları olan, e, sevgiden yoksun büyümüş, dolayısıyla da sevgi göstermeyi beceremeyen, hırpalayarak sevebilen e, ve heyecanlarının, hayallerinin peşinden giderken de hırpalayan agresif bir anneyi oynuyorum. Başta çok zor gelmişti benim için e, Filiz karakterini canlandırmak.
Hı hı.
Hala birçok sahnede sevgili yönetmenlerimle çok istişare ediyorum. Yani nasıl yapacağım şimdi ben bunu, nasıl olacak? Ya bunun başka bir yolu yok mu? Bir anne olarak bunu yapmasam, bunu yapsam olmaz mı gibi.
Hı.
E, ve fakat sonra oyuncu olarak şöyle bir aslında çözümlemeye gittim içimde. Ben kendi özel hayatımda çok sevgi dolu bir anne olabilirim. İlişki biçimimi sevgiden yana seçmiş olabilirim. Ama birçok insan bu yolu bilmiyor olabilir. Belki de bir oyuncu olarak bu kadar sert bir karakteri oynayarak ne kadar antipatik göründüğünü, bunun başka bir yolunun da olmasının mümkün olduğunu anlatmanın ters bir biçimiymiş gibi geliyor. Şimdi Filiz'i öyle ele aldığımda Ceyda olarak daha şefkat duyarak oynuyorum. Ve hep diyorum ki bir gün şifalanacaksın Filiz. Şifalanmasan bile birileri sende tezahürünü görüp ya ben dışarıdan hiç iyi görünmüyorum, bunun başka bir yolu olabilmeli bu iletişim biçiminin diyecek senin sayende diyerek Filiz'e sarılıyorum.
Hı hı.
Sende nasıl bir hikaye vardı Sultan'da ve bir oyuncu olarak neresinden elinden tuttun?
Ee, yani şöyle bir şey var aslında zaten e, karakterler hiçbir zaman tek boyutlu değildir. Hayatta hiçbirimiz de öyle değiliz. Hepimiz hem iyiyiz hem kötüyüz. Bir dualite içinde yaşıyoruz. Bunun böyle olması da gerekiyor.
Aynen.
Ama tabii ki e, yani insan olarak hayatta hep ben daha iyi ol, nasıl olabilirimi e, keşfetmeye çalıştım. Ama oynadığım karakter bunun farkında olmayabilir. E, Sultan bu anlamda e, evet Değişik bir kadın, e, bir kere hizmet sektöründe çalışan bir kadın, çok zengin bir ailenin e, masasında saatlerce onların yemek yemesini e, yüzlerine bak, bakamıyor bile yani, çünkü yasak bakması. Orada saatlerce ayakta durup bunu e, günlerce, her gün üç, üç sefer belki daha fazla yapan bir kadın. E, bambaşka bir geçmişi var. Hani geçmişine çok fazla giremiyorum çünkü orada bana verilen çok bir done yoktu. Benim kafamda yarattığım bir şeyler vardı. E, ama ne olursa olsun sonuçta şey çok bana acı veriyor. Yani e, nasıl söyleyeyim? Yani oradaki o şatafatı, oradaki o zenginliği, oradaki o ilişkileri görüp hiçbir şey söyleyememiş olması, her şeyi bilip ağzından tek bir kelime çıktığında sürekli şiddete maruz kalıyor olması, her şeyi içinde yaşamak zorunda olması ve bir de bir şekilde aslında işte bir aşk yaşıyor kendi içinde de. Belki çocukluğunu yaşayamadığı için kendinden daha genç bir adamın ona duyduğu ilgi, onda başka bir kadınsı, başka bir şey, şefkat duygusu, belki bir aşk, başka bir şey yaratıyordu. Ben hep buralardan baktım. Az önce söylediğiniz şeyde de yani zaten oyuncu olarak biz çok kötü bir, yani olumsuz yönleri çok fazla olan bir karakter de oynasak biz karakteri sevmek zorundayız.
Evet.
Sevebilmemiz için tabii anlamamız ve empati kurabilmemiz gerekiyor.
Evet.
Ve bazen o ilişkiler, hani az önce dediniz ya, işte ben çok e, takipte ediyorum bu arada, hani e, farklı bir anneyim kendi hayatımda. E, şimdi orada hep böyle bir yer değiştirme, karakterleri yer değiştiriyorsunuz.
Evet.
Yani o ilişki belki de orada anne kız ilişkisi değil artık. Sizin kızınızla olan ya da oğlunuzla olan ilişkiyle hiç alakası yok. Orada başka bir boyuttaki bir ilişkiyi.
Tabii.
Yani ben de mesela Sultan'ın kendi kızıyla ya da işte e, oradaki karaktere duyduğu aşkla olan aşkını bambaşka yerlerde arayıp bulup e, tamamlamaya çalıştım. Ha, benim için de çok kolay oldu diyemem çünkü e, nedenselleştirmek biraz zor. Bir de sürekli değişen bir senaryo var önünüzde. Hikaye değişiyor, gelişiyor. Bazen söylendiği gibi olmuyor, başka nedenlerden farklı bir yere evriliyor. Oralar işte biraz daha zorluyor tabii oyuncuyu. Çünkü çizdiğiniz bir şey var kafanızda, bir karakter. Ama başka bir yere gönderiyorlar. Orada yine arayıp bulmaya çalışıyorsunuz falan.
Evet.
Ama neticede keyifli yaptığımız işte net yani bu hani baktığımız zaman.
Çok keyifli. Sadece ben sunuculuk noktasında da <clears throat> hani hayatına devam eden biri olduğum için sağ olsun beni sevenler böyle bir yadırgadı önce. Ben Filiz karakterini oynuyorum diye, bilmiyorum senin de böyle şeylerin oldu mu hayatta?
Hmm. Evet. Hmm.
Neden böyle bir karakteri oynadın diye. E, açıkçası bu hayatın içinde var olduğu için ve ben bir oyuncuyum da aynı zamanda.
Evet.